Bu arada herkese de mutlu yıllar dilerim.
G T A'ymışım gibi hissediyorum.
Lütfen kimse beni yargılamasın.
Görüşürüz.
Ben mendil kapmaca bölge şampiyonuyum. Herkese günaydın. Videoma hoş geldiniz. Biz yeni yıldan sonra İstanbul'a geldik. Bugün ayın dördü, altısında da uçağımız var. İstanbul'da birlikte böyle bir üç gün geçirelim istiyorum. Bir tık yoğun, hasta olduk. Biraz arkadaşlarımızla görüştüğümüz, işleri yoluna koyduğumuz, İstanbul'da fiki fiki gezdiğimiz ve finalde de Amerika'ya döndüğümüz bir vlog sizleri bekliyor. Bir önceki vlogda Christmas marketleri falan gezmiştik. Türkiye'de arkadaşlarımla yine birkaç gün geçirmiştim. Çok tatlı vloglar olduğunu düşünüyorum. O yüzden eğer onları da izlemek isterseniz şuralardan şuralardan izleyebilirsiniz. Neyse bu şekilde. Umarım bu vlogdan keyif alırsınız. İstanbul'daki ilk birkaç günümüzü vlogladım ama sonra yılbaşı için benim ailemin yanına gittik. Ben bir, bir hafta orada kaldım. Sonrasında işte böyle bir dört günlüğüne falan Görkem de geldi yanımıza. Yılbaşına orada girdik. Yani gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü ben çok uzun zamandır gerçekten ailemin yanında yılbaşına girmemiştim yani. üç yıldır Görkem'le birlikte giriyorduk İstanbul'da. Onun öncesinde de son iki sene ne yaptım bilmiyorum ama bir en az bir beş altı yıldır ailemle yeni yıla girmiyordum. O yüzden çok mutlu oldum. Bu arada herkese de mutlu yıllar dilerim. Umarım sağlıkla, mutlulukla, bütün dileklerinizin olduğu pozitif bir yıl geçirirsiniz. Yani bu sene bizim için, benim için özellikle hayatımda en fazla değişikliğin yaşandığı sene olabilir. Evlendim, işte mezun oldum, çalışmaya başladım, işe girdim, evlendim, işten ayrıldım, <laughs> Amerika'ya taşındık falan derken gerçekten benim için çok fazla değişikliğin yaşandığı bir sene oldu. O yüzden böyle çok dinamiklerin çok değiştiği bir yıldı benim için. Nitekim güzel de bir seneydi. Güzel anılarımın olduğu bir yıldı ama kolay da geçmedi yani bizim için birçok anlamda. O yüzden ilk defa <laughs> böyle ben çok şey işte yeni yıl yeni bir hayat, yeni bir sayfa falan bir insan hiç olmadım ama ilk defa bu sene yeni yıla karşı çok umutluyum. Ama şu an tarihlerimiz dört Ocağı gösteriyor ve yeni yılın ilk dört günü biraz <laughs> iyi geçmedi. Yani şöyle, ailemin yanında yılbaşına girdikten sonra iki gün daha kaldık biz orada Kayseri'de. Ailem Kayseri'de yaşıyordu. Kayarız falan diye böyle Erciyes'e çıkarız, biraz snowboard yapıyoruz Görkem'de ben de. Kayarız diye falan düşünmüştük ama Görkem hasta oldu. Kayseri'ye inanılmaz kar yağdı. Ailemin yanındayken çok bir şey çekmedim. Çünkü yani hani birlikte vakit geçirdik falan. Görkem hasta oldu. Görkem şu an hala hasta. Biz dün İstanbul'a döndük. Ben dünü TikTok'a vlogladım. Ama dün gerçekten çok hareketli bir gün oldu bizim için. İstanbul'a geldik. Arkadaşımız bizi aldı. Şimdi de onun ofisinde kalıyoruz M R'da. Bu dün gecelik böyle bir şey oldu. Bugün de arkadaşımızda kalacağız. Ben normalde Albin'e de kalıyordum, kuzenim.
Ama Albine de hasta olmuş ve gelmiyor galiba, yani gelmeyecek gibi anladım. <laughs> Albine'de de kalamıyorum. Neyse dün geldik. Dün geldiğimiz gibi de eşyalarımızı bıraktık buraya. Ya bir de benim gerçekten bir valiz problemim var gençler, sormayın gitsin. Hiç sığamıyorum yani böyle hiç hiç sığamıyorum ya bu valizle ilgili bu overpacking problemimi yeni yıla çözmek istiyorum dostlar. Çünkü gerçekten yani her zaman mı böyle olur ya? Hiçbir gram ilerleme kaydedemediğim bir konu ve çok kızıyorum kendime. Neyse böyle benim için her zaman ama ya her sene böyle bu yeni yıldan birkaç gün öncesi ve işte ilk bir haftası falan yeni yılın bir acayip geçer benim için. Yani hani böyle çok insanlar çok böyle produktifdir ya, işte post hazırlarlar, onu yaparlar, bunu yaparlar, planları nettir, bellidir falan. Benim yani <laughs> ben çok savruk geçiriyorum hep bu süreyi. Neyse, yeni yıl dileklerimden bir tanesi bu sene artık düzenli dans etmeye geri dönmekti. Çünkü gerçekten beni inanılmaz beslediğini ve bana çok iyi geldiğini bir kez daha hatırladım. Dün dansa gittim. Şükrü hocamın dersine gittim. Bu arada hemşerim olur kendisi. Biliyor musunuz bilmiyorum. Popüler biridir. Gerçekten çok yetenekli, inanılmaz iyi dans ediyor. Çok iyi ders veriyor yani, koreografi veriyor falan. Neyse yani hani işte Şükrü hocamı övüyorum ama ya bana çok iyi hissettiriyor. Şimdi şöyle bir durum da var. Eğitmeninizin enerjisi de çok önemli biliyor musunuz bu konuda. İnanılmaz pozitif, şeker gibi biri yani. Neyse Şükrü hocanın dersine gittim, High Heels. Ya kötü geçmedi bu arada. İyi geçti. Hatta işte dediğim gibi dünü TikTok'a vlogladım. Bu arada beni TikTok'tan da takip ederseniz çok mutlu olurum. <laughs> Neyse Şükrü Hoca'nın dersine gittim. Zorlandım. Ve bir de iki saat sürdü. Yani normalde dans dersleri bir, bir buçuk saat sürer ama Şükrü Hoca biraz böyle kafasına göre eserse devam ediyor falan yani. Neyse öyle oldu. Dansa gittim. Danstan çıktım, biraz böyle Dilara vardı. Dilara'yı da bir önceki vlogumda görebilirsiniz. Dilara vardı. Dilara ile oturduk. Sonra Görkem'in şirketinde bir arkadaşımızın ailesinin evine yemeğe gittik. İnanılmaz şeyler hazırlamış. Ya ben o evden bir kilo alıp çıktım. <laughs> Yani İnşallah sadece bir kilo alıp çıkmışım. Yani İnanılmaz güzel bir sofra kurmuşlar. İnanılmaz güzel yemekler hazırlamışlar ve şey bitmiyor. Yani hani işte onlar Türkmen. Bize Türkmen yemekleri yapmışlar ve bizim Çerkez yemeğine çok benzeyen bir yemekleri vardı. Ya tadı damağımda kaldı. Harikaydı. Bize tonlarca yemek yapmışlar. Meze yapmışlar, tatlı yapmışlar, meyveler falan, çaylar.
Çaylar!
<laughs> İnanılmaz bir ziyafet geçirdik dün. Bir de Görkem hasta olduğu için tabii ona böyle bir karışımlar, bir şeyler hazırladılar. İnşallah toparlayacak dedik. Bence daha iyi olabilir ama hala yatıyor şu an hasta. Ve şimdi ofiste kaldığımız için bazı problemlerimiz var. Ben dün danstan sonra duş alamadım. Çünkü burada havlumuz yok. Ya ben havlu getirmemiştim ama buradaki havluların da temizler mi, havlu var mı yok mu bulamadım. Zaten geç döndük. İnanılmaz da böyle mayışmıştık yani. Ben döner dönmez uyudum. Üzerime ne giydiğimi bile bilmiyorum. Ya pijama altımı bulmuşum ama ya şu falan aslında benim bir pijama üstüm değil yani. <laughs> Sabah kalktım. Makyaj temizleyicim yoktu. Çünkü gittiğim her yerde burada makyaj temizleyicisi olduğu için yani biraz Albine'ye de güvenmiştim. Yanıma makyaj temizleme suyu falan almamıştım. O yüzden şimdi M R'da olduğumuz için A V M'nin açılmasını bekliyorum. Açıldıktan sonra gideceğim. Bize havlu, Görkem'e nane limon yapmak için nane, makyaj temizleyicisi falan alacağım. Eve geleceğim. Vücudum kapanmış. Biraz çok üzüldüm biliyor musunuz? Çok üzüldüm. Yani şöyle kapanmış. Kapanmış yani gerçekten kapanmış. Çünkü arkadaşlar Ben hayatım boyunca çok fazla spor yaptım. Mendil kapmaca turnuvalarına gittim. <laughs> Evet, ben mendil kapmaca bölge şampiyonuyum. <laughs> Bunu da bugün buradan itiraf ediyorum. <laughs> Ama gerçekten ve bu arada buradaki mendil kapmaca sizin öyle bildiğiniz de çocukken oynadığınız mendil kapmaca gibi değil. Daha profesyonel ve farklı oynanıyor, <laughs> tamam mı? Gerçekten öyle. Önce bölgeye gittik, sonra Türkiye'ye gittik. Türkiye şampiyonluğu için İstanbul'a gittik falan. Benim hani böyle de biz de deriniz. Anlatabiliyor muyum? Biz de deriniz. <laughs> Sizin karşınızda bir ortaokul mendil kapmaca şampiyonu var. Türkiye. Ya grup olarak tabii yarışıyoruz. Ama iyiydim. Yani ben genel olarak sporlarda iyiyimdir. Basketbol oynadım sekiz sene. Lisanslı basketbol oynadım. Boyuma aldanmayın. Biz de deriniz. Neyse sekiz sene lisanslı basketbol oynadım. İşte fitness yaptım. Koşu yaptım. Voleybol oynadım falan. Yani aklınıza gelebilecek çok fazla sporu yaptım bu yaşıma kadar. Bale yaptım. Modern dans yaptım. Yani tabii Kayseri'de çok profesyonel eğitim alabileceğiniz yerler yoktu. O yüzden daha unprofesyonel okul kulüplerinde falan yer alarak bu eğitimleri aldım. Ama şunu söylemem gerekiyor ki profesyonel anlamda dans etmek gerçekten yapabileceğiniz vücudunuzun yüzde yüzünü kullanmak zorunda olduğunuz bir şey. Bütün kaslarınızı sıkmanız lazım. Kollarınızı sıkmanız lazım. Karnınızı hep sıkı tutmanız lazım. Bacaklarınızın güçlü olması lazım. Yani bütün vücudunuzun yüzde yüzünü kullanmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten performans yapmak o kadar kolay bir şey değil. Hani high heels'ta da şöyle bir durum var. Topuklunun üstünde dengede kalarak o hareketleri estetik yapmanız lazım. Ya gerçekten tüm kaslarınızı sıkarak yapıyorsunuz o hareketleri ve kondisyonla birlikte kas alışkanlığı gerektiren bir durum. Neyse o yüzden biraz zorlandım. Hani bir yandan hani esneklik gerekiyor, o bu şu. Neyse şarjım bitiyor bu arada, sizi şarja bırakacağım. Neyse bu şekilde biraz kahvemi içip şurada edit medit yapıp işlerimi halledeceğim A V M açılana kadar. Sonra da birlikte A V M'ye gideceğiz. Siz de bu sırada lütfen şarj olun. İşlerimizi hallettim. Görkem'e portakal aldım, yemek aldım. Kendime makyaj temizleyici ve tarak falan aldım. Şimdi de kendime bir kahve alıp ofise döneceğim. Aslında biraz D N R falan da gezmek istiyordum ama vaktim yok. Görkem uyandı, aç.
Evde aç kal, çocuklar açtır.
Ve bir saunaya gidip terlemek istiyor. Starbucks'a geldim.
Böyle tutarak aldım. Ay yine valiz toplayacağım biliyor musunuz? Gerçekten fenalıklar. Üst düzey fenalıklar. Arkadaşlar bu Harmony'nin Pro Harmony Professionals markasının hem sıvı olmayan ne krem saç kremi duş sonrası durulanmayan hem de bu yağları birden fazla böyle farklı farklı var. Ben hepsini kullandım. Ve yemin ediyorum hayatımda kullandığım en iyi saç ürünlerinden bir tanesi. Ben kuaförümden satın alıyorum Türkiye'deki. Nerede satılıyor falan da hiç bilmiyorum ama belki hiç de Google'lamadım yani direkt kuaförümden aldığım için. Ama Google'larsanız bulabileceğinizi düşünüyorum. Gerçekten inanılmaz memnunum. Ya saçı pamuk şeker gibi yapıyorlar. Bakın öyle söyleyeyim. Şimdi şeylerimizi falan hallettik. Çok hızlı minik bir krem falan süreceğiz. Sonra ben valizlerimizi kapatacağım. Sonra da Görkem'e bir nane limon. Şu harika şeyimiz var. Bunu size gösterdim mi ya? Göstermedim. Bunu annem almış bana verdi. Yine şarjı yok herhalde. Bunu bir şarja takayım. Maskeler var ya yüze taktığınız. İşte kırmızı ışık veriyor, kolajen arttırımı, işte bilmem ne yapıyor, yüz germe falan falan falan. Onların şöyle kullanılan versiyonu, yani yüzünüze masaj yaparak kullanıyorsunuz. dört ya da beş tane modu olması lazım. Ben spesifik olarak iki modunu kullanıyorum. Neyse annem almış, onu bana verdi. Doğru olanını. Şimdi ben deodorant kullanmayı bıraktım. Çok oldu. Ama rolonlarda da seçiciyim arkadaşlar. Şimdi bu böyle krem gibi olduğu için, sıvı olmadığı için bunu kullanıyorum. Çünkü bence bunlar daha iyi tutuyorlar. Diğerleri çok ıslak geliyor bana. Ben onu sevmiyorum. Yüzümüzü yıkayacağız bununla. Arkadaşlar burası bu arkadaşlarımız işte ofisindeki banyolardan bir tanesi çift lavabolu. Ve bu banyo var ya bakın benim hayalimdeki banyo. Mükemmel bir banyo ya. Tam olarak böyle bir banyom olsun istiyorum. Ne eksik ne fazla. Tam olarak. <laughs> İzleniyoruz. Mahmut.
Oh my gosh.
Oh my gosh.
Yüzüne ne sürdün?
Kadül'ün Instant Detox Mask.
Memnun musun ondan?
Ya kanka yani şöyle wow bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Küçük boyanmıştım zaten. Şimdi saçımı bir kuruttum ama hafif böyle biraz daha düzleştireceğim. Valiz toplamaya gitmiştim. Görkem'e portakal soyup nane limon yaptım. Şarkımızı kullanıyoruz. Hafif böyle düz fönümsü ama uçları da biraz hareketli bırakacak gibi bir şeyler yaptım ki saçımı böyle kullanabileyim. Neyse böyle dostlar. Şimdi valizlerimizi kaldıracağım artık. Sonra da sizinle sanıyorum ki eski evimizde <laughs> görüşürüz.
Ay bakar mısınız bilgisayarıma ne aldım? Buradan bana bakıyor. <laughs> Çok tatlı değil mi? Eski evimize geldik. Yine bir evde valiz açmam. Ay arkadaşlar çok yakına gidiyorum ama ve lakin ama çok soğuk olduğu için arabayla gideceğim. Arabayı da nereye koyduğumuzu bilmiyorum. Hiç bakmadım ki inerken şurada. Buldum buldum buldum. Zaten Amerika'da arabamız olmadığı için kısıtlı araba sürüyorum diyerek arabayla gitmeye karar verdim. Huh, keşke sizi koyabildiğim bir yer olsa arabada ama yok, biliyor musunuz? Bu insanlar bu şeyi nasıl koyuyorlar böyle? Arabaya sabitliyorlar. Tripod mu alıyorlar? Haydi bakalım gençler, Akasya'da görüşürüz. Herkes sesini kessin. <laughs> Kimse konuşmasın.
Eğlenceli olmaz. Sakadan ayrılan kız neşeleri
Şu an konuşamıyorum çünkü çok Sakadan ayrılan. O benim. Arkadaşlar eve geldim ve belirtmeliyim ki hiçbir şeyimin şarjı yok. Hiçbir şeyimin şarjı yok. Yani siz de bir anda bitip gidebilirsiniz. <laughs> Şimdi makyajımı çıkardım. Yüzümü yıkayacağım. Bir minik cilt bakımı. Ay çok keyifli vakit geçirdim bu arada. Bu benim eski staj yaptığım ofisteki arkadaşlarımla görüştüm. Onları bayağıdır görmemiştim. Düğünden beri falan herhalde. Hepsini çok özlemişim. İnanılmaz tatlı vakit geçirdik. Yani konu konuyu açtı falan derken bayağı bir oturduk. Biraz daha otururduk ama artık onların da yani işe gitmesi gerekiyor. O yüzden ayrıldık ve dağılmak durumunda kaldık. Sonra buraya geldim. Yani buraya dediğim işte arkadaşımızın evine geldim. Onun da Görkem bir arkadaş daha gelmişti, bir arkadaşları da. Onunla oturduk biraz falan derken şimdi makyaj temizleme vakti. Ürün göstermiyorum. Hep aynı ürünleri kullandığım için. Ürün değiştirmeyi de çok sevmiyorum. Yani bitene kadar hani böyle ciddi bir problem yaratmadıysa onu kullanırım dostlar. Bir tane arkadaşımla konuştum. O da bana şey söyledi. Ben bu Avène'in Cica kremini kullanıyordum bir ara. Ama sanırım onu kullandıktan sonra benim gözeneklerim çok doldu. Birincisi hem o kremi az kullanmak gerekiyormuş. Hatta yani bitene kadar kullandım bu arada. Amerika'da, Amerika'ya da getirmiştim ya, bitmemişti. Bitene kadar falan kullandım ama o sivilce lekelerine onun çok iyi geldiğini söyledi. O yüzden belki ondan alıp lokal olarak onu kullanmaya devam etmeyi düşünmüyor değilim. Neyse bugün günlerden pazar. Bizim artık yarın Türkiye'deki son günümüz. Salı akşam dönüyoruz. Yani salı günü de var ama salı biraz daha işte dinlenmeli, valiz yapmalı falan bir gün olur diye düşünüyorum. Yarın ama yoğun bir gün. Yarını bayağı bir dörde beşe böldüm. Aynı anda çok fazla iş yapmam lazım. Sabah teyzemle kahvaltıya gideceğiz. O da İstanbul'a gelmişti. İstanbul'da yaşıyor yani şu an. Onu görme fırsatım olmadı. O yüzden yarın teyzemle kahvaltıya gideceğiz. Yüzümü yıkayayım.
Mikrofonumuzu ıslattık ayol. Ay arkadaşlar benim bir gözenek problemim var. Ve bu gözenek problemimi nasıl çözeceğiz ya? Şurada da sivilcemi sıkmaya çalıştım. Çok minik bir sivilce gibi bir şeyim var. Sıkamadım. Neyse iyi ki de sıkamadık. <laughs> Önce bunu sürüyorum. Bunu emildikten sonra da üstüne Muji'nin nemlendirme sütünü süreceğim. Ve ben döndükten sonra arkadaşlar retinole başlamaya karar verdim. Bu Hailey Bieber'ın Glazed Donut dediği şey bu, bunu sürdüğünüz dudaklardır dostlar. Ben bunu bilir bunu söylerim. Pasparlak, inanılmaz bir şey. Siz yeterince net görebiliyor musunuz? Tipim çok komik ya. Ya bu makyaj çıkarma anlarını bu yüzden sevmiyorum. Burada bir filtre kahve makinesi vardı. Filtre kahve demledim evdeki herkese. Yani ben filtre kahve çok sevmem. Neyse dün en son tam böyle cilt bakımı yaparken şarjım bittiği için orada kaldınız. Sabah uyandım. Biraz bilgisayarda işlerim vardı. Onları yaptım. Yine sınav sonuçlarıma baktım. Hala hepsi açıklanmamış. İki tanesi açıklandı. Puanlarım gayet iyi, memnunum. Ama diğer ikisi hala açıklanmadı. Birinden geçtiğime zaten eminim ama açıklanmadı yani. Bekliyorum. Sinir içindeyim gerçekten. Şimdi de Görkem bir şeyler hazırladım. O yemek yedi. Şimdi kahve içeceğiz. Bunu da size yaptım. Ben bugün bir tane arkadaşıma buluşacağım Nişantaşı'nda. Oradan da, da yine dansa gideceğim. Çok mutlu ve heyecanlıyım. Hazırlanıyorum. Şimdi arkadaşımla buluşmaya gideceğim. Şimdi çok az makyaj yapacağım. Çok yapmayacağım. Çünkü dansa da gideceğimiz için full face bir makyajla dansa gitmek istemiyorum. Ay, bugünün resmen İstanbul'daki son günümüz. Yarın akşam uçağımız kaçta bizim? Akşam uçağımız yedi buçuktaymış. So sad. Güzeldi bu arada İstanbul'da ama tabii bizim kalacak yer problemi. Oradan oraya taşınmak bizi biraz yordu yani. Bunu biraz yaza saklayalım artık. <laughs> Terminal Kadıköy'e geldik yemek yemek için.
Dünyanın en iyi tavuk burgerine.
Dünyanın en iyi tavuk burgeri really.
Değil mi? Really mi? Ha, pardon.
Ama bu da çok iyi yani.
New Yorklular kıskanabilir.
Aynen öyle. Biz bu arada orada da tam terminal konseptli bir yer bulduk.
İyi.
Şimdi patates bekliyoruz. Ay o kadar acıktım ki midem sırtıma yapıştı yani.
Hiçbir şey yemedik. Saat kaç?
Kuru yemiş atıştıra atıştıra. O da doyuruyor ama.
İyi bir doyma şekli değil ama.
Anlat bakalım İstanbul deneyimini.
Ben İstanbul'u seviyorum. Bu sene iki bin yirmi beşte sevdim. Normalde Ankaralıyım. Erkek arkadaşımı sevdim.
İstanbul'la alakası yok.
<laughs> Burayı seviyorum. Çünkü hayatım burada geçiyor. Söğütlü Çeşme'de geçtiği için. Kuzguncuk'u çok seviyorum. Zaten Kuzguncuk'a da gideceğiz bugün. O şekilde.
Biraz da şu halkın patates yapışını çekeyim.
Yapıyor. Şey gibi, anladın mı? Beni tanımayan birini çekiyormuşum gibi yani. Sapığım gibi. Seni de çekelim. Hello. Biraz bitik görünüyorum. Çünkü şu an metroya yürüyorum. Dansa gideceğim. Arkadaşlarımla Zorlu'da buluştuk. Nişantaşı'na gidecektik normalde. Ama son saniye bir değişiklik oldu. O yüzden Zorlu'da buluştuk. Voi'de kahve falan içtik. Oturduk, sohbet ettik. Çok bir şeyler çekemedim. Bugün bir her yere geç kalıyorum. Şimdi Dilara'ya da demiştim ki erken buluşalım, kahve içelim. Dilara'ya da kahve içeceğim için burada kahve içmedim. Şimdi oraya da geç kaldım. Çünkü telefonumun şarjı bitti. Ben de telefonumu şarja verdim şarj etsinler diye. Abi telefonumu şarja verdim. Şarj olmamış. Onu bekledim derken şimdi Dilara'nın yanına yetişmeye çalışıyorum. Metro o kadar kalabalık ki. Ay anksiyetik oldum, bir de sıcakladım. Neyse dansta görüşürüz arkadaşlar. Sonunda Dilara'mla burada baş başa kaldık.
Evet, bugün de dansa geldik.
Dansımız bitti iki buçuk saat sonra.
Evet, Neris'ciğimin daha çok, daha da çok burada kalmasını dilerdim.
Ben de.
Ama
<laughs> Ben de hiç hazır bak hala müzik çalıyor. <laughs> Travmatize oldum. <laughs>
tüm gün benim beynimin içi artık. Ay, bugün berbat giyindim. Bugünkü kombinime bir ad vermem gerekirse ne bulduysam aldım.
Aşkım çok güzel görünüyorsun ama bugün benim kombinimin adı da ne bulduysam çünkü aniden yemek yemeye gidilmeye karar verildi. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Dilara'nın nikotini komasını <laughs> gidereceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.
Hello.
Arkadaşlar biz bu ekiple, yani burada gördüğünüz bir, iki ve üç. Ay on beş gün çılgın bir Amerika turu yapacağız. Vegas, San Francisco, Los Angeles, New York. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız kaptan.
Amerika'da en çok özleyeceğim şeylerden bir tanesi bu. Zoom alalım.
Merak etme, on beş günde hiçbir şey gelmez aklına.
Bence de.
Gezeceksin zaten sürekli.
Ben orada full hamburger yiyeceğim gibi hissediyorum.
Abi ben In-N-Out.
Oğlum zaten söyleyeyim, Los Angeles'ta In and out, in and out, in and out yiyeceğiz. Çünkü bir kere yiyince insan bir daha yemek istiyor. Çünkü bir daha yiyemeyeceksin ya.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben Amerika'ya döndüğümüz zaman dilimi itibariyle diyetteyim. In-N-Out hariç. Dostlar selamlar. Geldik. Yani gerçekten çok yorgunum. Makyajımı çıkarıyorum. Yarın akşam uçağımız üç buçuk gibi falan buradan çıkacağız. Yarın sabah böyle biri bizden yine bir şey istedi. <laughs> Bitmiyor ki. Akasya'ya gideceğim, ona bakacağım. Ondan sonra da dönüp valizlerimizi kapatacağım. Bir de bu yaşımda benim hiç siyah Oysho taytım olmadı, tamam mı? Bakın.
Ama Oysho taytım oldu yani. Başka Oysho'dan başka ürünlerim oldu. Ama hiç siyah Oysho taytım olmadı. O yüzden artık bu yaşımda bir Oysho tayt sahiplenmeye karar verdim. Bugün de böyle bir şey aldım. Karar. Ne düşünüyorsunuz? Amerika seyahatimiz için çok heyecanlıyım. Bugün Görkemler Vegas, Los Angeles falan işte orada kalacağımız yerleri ve biletlerimizi falan ayarlamışlar. İnanılmaz mutluyum. Size iyi geceler diliyorum. Yarın görüşürüz. Yarın sabah erkenden uyanıp duş alıp hazırlanıp Akasya'ya gidip geri gelip valiz yapacağız. Sonra artık uçak. Büyük ihtimalle uçakta zaten bu vlogu bitirmiş oluruz diye düşünüyorum. Herkese tatlı rüyalar, iyi izlemeler. Ne denir ki? Öptüm ben. Sabah görüşürüz. Arkadaşlar selamlar. Gün biraz hızlı başladı. Ben sabah uyandım, duş aldım, hazırlandım. Hızlıca Akasya'ya geldim saat on bir buçuk falan. Şu an D N R'dayım. Şimdi biraz Amerika için Türkçe kitap stoğu yapacağız. Bir de işte bahsetmiştim. Kitap alacağız bir tane tanıdığımıza gibi bir durum var. İnsanlar var, utanıyorum ben. Durun biraz D N R gezelim. En sevdiğim şey.
Seni unuttuk Düldül. Seni unuttuk lan.
Annemden şöyle bir vintage. Markası silinmiş, ne olduğunu bilmiyorum. Gözlük aldım dostlar. Biraz yamuk gibi hissettiriyor. Gidiyoruz. Amerika'ya dönüyoruz. Ay neyse böyle şimdi Emrah'ın yanına gidiyoruz. Emrah'ı da dün görmüştünüz. Hepimizin uçağı aynı zaman diliminde. Neyse gidelim. Şimdi ben en son biliyorsunuz sizinle D N R'da orada bir görüştük. Sonra ben biraz A V M'de dolandım işte eczaneden bir iki bir şey aldım. Kendime oje moje aldım. Ondan sonra kendime bir tane de kahve aldım. Arabaya bindim. Dedim eve geçeyim. Eve geçmeden de evin orada bir tane Marmaris, Etiler Marmaris var. Oradan dedim tost alayım, tost yiyeyim. Türkiye'm dedim yani Starbucks sandviçi yemeyelim, orada da var sonuçta dedim. Neyse tost alayım, tost yiyeyim dedim. Gittim oraya. Yani oraya giderken yolda bir tane adam önümde şak diye durdu. Bir saniye dedi. İndi gitti geldi falan. Ben de sinirlendim, dedim ki bir saniye falan yok dedim. Çek arabanı. Ondan sonra o da böyle biraz ağzını bozdu. <laughs> Benim keyfim kaçtı.
İstanbul Havalimanı'nda şu an için hazırlanıyoruz ve ineceğiz.
Sallayın.
Unutuyordu.
Görüşürüz.
Merhaba. Evet. Yanındayım. Hazır mısınız? Arkadaşlar ben kalkışta uyudum ama ben kalkışlarda da hep uyuyorum gibi bir durum var. Şimdi yemek gelecek ama ben aç değilim. Bu da benim prensesim. Benim canım kocam bu. Neyse Görkem maç izledi. Fenerbahçe'nin maçı varmış. Ben uyudum, uyandım. Bu sefer uçakta bir düşmanım yok. Yanımızdaki dayı çok tatlı biri ve uyuyor. Yine şu minik Rhode'un yüz yıkama jelini kullanacağız. Çünkü uçakta bunu kullanırız. Bu arada saçlarımı kestirdiğimden beri en çok beğendiğim şekillendirmemi yapmıştım da tabii biraz düştü müştü. Şu önlerimi zor şekillendiriyordum. Size kuaför vakamı anlattığımı bilmiyorum ama saçımın şurasını yaktılar fön çekerken. Şu an iyi durumda gibi ama tabii bir minik keyfim kaçmıştı. Şimdi kremlerimizi sürelim. Ben Glazing Milk'i ve Rhode'un bu bariyer onarıcı kremini birlikte kullanıyordum, tamam. Sonra neyse ChatGPT ile sivilcelerim üzerine bir sohbet gerçekleştirdik. O da bana dedi ki bu iki ürünü birlikte kullanma. Eğer akneye meyilli bir cildin varsa, sen çok kurumuyorsa falan dedi. Ben de o yüzden gündüz Glazing Milk'i, akşam da Restore Cream kullanmaya başladım. Böyle. Yanımızda oturan adam tüm yol uyudu bu arada. Görkem onun asistanlığını <laughs> yaptı. Sürekli işte bir şey geliyor. Adamın sehpasını açıyor, onu koyuyor, adamı uyandırıyor işte. Sonra adam işte yemeğini yiyor mesela, geri uyuyor. Toplamaya geliyorlar. Görkem işte adamın şeylerini <laughs> geri veriyor, adamın sehpasını kapatıyor. Ama neyse şu an bunu sürmek istiyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Ben salak olduğum için. Biliyordum bunun patlayacağını ya, bunu sürmek istedim. Saçmalık ya, kurudum da biraz. Uçakta şunun içi o kadar hava doluyor ki krem şey oluyor yani, açmak istemiyorum. Tüm gün uyuduk, ineceğiz, gece olacak yani, anlamıyorum. Evet. Cilt bakımımızı da bitirdiğimize göre sizinle uçaktan indikten sonra görüşürüz. Bu uçuşta hiçbir şey yapmadığımız için geçen seferki uçak videomuza göre bu uçak videosu çok sakindi. Uyudum full. Bir de ben Kısmetse Olur izlemeye başladım üçüncü sezon. Lütfen kimse beni yargılamasın. Görkem yeterince yargıladı. Abi eğlenceli buluyorum. Yani bir şey yaparken arkada dönüyor yani. <laughs> Neden böyle yapıyorsun? Neyse Kısmetse Olur indirmiştim bir bölüm. Biraz onu izledim. Ama inanılmaz şeyler oldu yani. Abi bu kızlar çok çirkefleşebiliyor bir anda. Bilemiyorum. Neyse yani manasız yorumlar yaptım. Sizinle uçaktan indikten sonra görüşürüz.
Canım, nasıldı benimle on saat yan yana uçmak?
Canım. Gayet iyiydi. Senin için nasıldı?
Harikaydı.
Emrah Bey, ne hissediyorsunuz?
G T A'daymışım gibi hissediyorum. Yani şu an direkt G T A dört.
Ay arkadaşlar herkese merhaba. Biz dün eve geldik. <laughs> Çok yorulduk. Tabii uçakta da biraz uyuduğumuz için gece iki gibi falan geldik sanıyorum. Uyuyamadım geri. Biraz valiz yerleştirdim falan ama Emrah'la Görkem uyumuştu. O yüzden bir şey çekmedim. Birkaç valizimizi yerleştirdim. Yani birkaç dedi bir valizimizi yerleştirdim falan. Ondan sonra biraz ortalığı toparladım. Bir şeyler falan derken uyumuşum. Videoyu kapatmak için geldim. Bizimle birkaç gün geçirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve kendinize çok iyi bakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öptüm.